Şimdi önce XAMPP'ı içine geliyorum. Burada E T Doge'un içine giriyorum. Klasör oluşturuyorum. V S Code'umu açıyorum. Attım içine. Ve sorumuz şu. Kullanıcı adı şifre bölümü olacak. Kullanıcı adı ve şifre boş geçilmeyecek. Geçilirse kullanıcı adı veya şifreyi girmediniz diyeceğiz. Öğrenciyim checkbox olacak. Ee, checkbox mutlaka işaretlenecek. İşaretlenme, işaretlenmezse işaretlenmediğiniz yazısı yazacak. Ee, kullanıcı adı Berke, şifre de bin dokuz yüz yedi olacak. İşte eğer böyle girersek hoş geldiniz yazacak. Olmazsa da hata diyecek. Şimdi buraya önce index nokta H T M L oluşturdum. Form oluşturuyorum. P H P'si a nokta P H P olsun. Metodu post olsun. Şimdi kullanıcı adı diyorum. Ve input type text olacak. Name'i de K A D olsun. Bir de şifre alanımız olacak. Bu da password olacak tipi. Bunun da şifre olsun. Şuralara B R tagını ekliyorum. Alta geçirsin. Bir de checkbox olacak. Input checkbox. Name'i de öğrenci olsun. Bir de input submit'imiz olacak. O da value'su giriş yap olsun. Şimdi a nokta P H P oluşturuyorum. Şimdi verileri çekeceğim önce. Kullanıcı adayı çekelim. Kuladi olsun. Tabii P H P şeyini açmadık. Bunu post olarak alacağım. Bu posta Neymiş? K A D'ymiş name'imiz. K A D dedim. Çektim. Şifreyi de çekiyorum. O da şifreymiş. Yine şifre olsun. Şimdi bunları çektim. Şimdi biz buraya nasıl giriş yapacağız? Öğrenciysek giriş yapabiliriz. Yani öğrenci değilsek giriş yapamayız. Ee, o yüzden ha, bir de şunlar boş geçilmeyecek. Önce şey diyelim. Mesela öğrenci işaretlemedi. Bunlar da boş geçti. Diyeceğiz ki önce bunları doldursun. Diyorum ki if empty neydi? Kul adıydı. Kul adi ya da empty şifre dedim. Kul adı boşsa ya da şifre alanı boşsa diyecek ki kullanıcı adı veya şifre alanını kontrol edin desin. Değilse değilse şimdi öğrenci kısmını kontrol edecek. Öğrenci kısmının işaretlerini e, kontrol etmek için if isset buradan post olarak alacağım veri checkbox'ın name'i. Şimdi işaretlendiyse hepsini ha, işaretlendiyse bu sefer neyi kontrol edecek? Kullanıcı adının Berke, şifrenin bin dokuz yüz yedi olup olmadığını kontrol edecek. Onda diyorum ki if e, kul adı eşit eşit Berke ve operatörümüz burada ve operatör olacak. Şifre eşit eşit neydi? bin dokuz yüz yedi idi. Bu ve ikisinin de doğru olması durumunda ne yapacak? Echo hoş geldiniz. Değilse ne diyeceğiz?
Kullanıcı adı veya şifre olsun. Şimdi bir de öğrenci alanı seçilmediyse burası buradan kapanıyor. Diyeceğiz ki seçilmediyse, yani else öğrenci değilsiniz desin. Şimdi bir bakalım. XAMPP'ımı açıyorum. Start diyorum. Buraya geldim. Localhost. Sonra klasörümün adı videos neydi? Video örnekmiş. Şimdi bir boş bırakayım. Kullanıcı adı veya şifre alanı kontrol edin diyor. Yapalım. Mesela salladım, salladım. Bu sefer öğrenci olmadığını, öğrenci değilsiniz. İşte giriş yapamadık. Öğrenci işaretleyelim. Yanlış kullanıcı adı veya şifre dedi. Ve Y. Şimdi doğrusunu yazalım. Kullanıcı adımız Berke'ydi. Şifre de bin dokuz yüz yedi idi. Hoş geldiniz. Öğrenci işaretlemedim. Öğrenci değilsiniz. Birini boş bıraktım. Kullanıcı adı veya şifre alanı kontrol edin. Yine boş kalsın. Öğrenci diyeyim bu sefer de. Yine şi-, kontrol edin diyor.